Yeni adli yıl bütün yurttaşların adalet mücadelesinin yılı olmalıdır.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı adli yılın açılışı için Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Evet, yeni adli yılın açılışını bugün itibariyle gerçekleştirdik. Ben öncelikle yeni adli yılın başta hukuk camiası olmak üzere tüm yurttaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ki yeni adli yıla aslında çok da iç açıcı bir ortamda başlamadık. Malumunuz Türkiye'de aslında yargının tamamen artık siyasallaşma noktasına bir boyut aldığı bir durumdayız. Özellikle tutuklamanın artık bir cezalandırma yöntemine doğru gidildiği bir sistem içerisindeyiz. Umarım ki yeni adli yılda öncelikle başta haksız tutuklamalar olmak üzere, özellikle seçilmiş iradeye yapılan tutuklamalar olmak üzere adalet duygusunun geliştiği bir yıl olur. Bununla birlikte tabii ki meslektaşlarımız da gerçekten hem sosyal anlamda hem de ekonomik anlamda zor şartlarda mesleklerini ifa etmekte. Serbest çalışan avukatların iş alanlarının genişletilmesi, bağlı çalışan avukatlar için mesleğin onuna uygun ücret rejimi oluşturulması, stajyer avukatlara destek sağlanması, kamu avukatlarının özlük haklarının iyileştirilmesi, zorunlu müdafilik ödemelerin arttırılması ve adli yardım ödemelerinin yükseltilmesi hayati önem taşımaktadır. Konuşmamda da belirttiğim üzere aslında yargı stratejisi çalışmalarında avukatlık mesleğine yönelik hem sosyal hem de ekonomik anlamda birçok içerik var ama bunların uygulanması zaman alıyor. Biz öncelikle adalet duygusunu toplumda gelişmesi, hukukun üstünlüğünün sağlanması için güçlü avukat ve güçlü baro olması gerektiğini savunuyoruz. Bu noktada da yeni adli yılın başta meslektaşlarımız olmak üzere tüm hukuk camiası açısından da güçlü bir yıl olmasını, hem sosyal anlamda hem de ekonomik anlamda güçlü bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Bugün ayrıca bir Eylül Dünya Barış Günü. Bu vesileyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözünü bir kez daha şiar edindiğimizi beyan ederek son yıllarda en büyük insanlık soykırımının ve dramının yaşandığı Gazze başta olmak üzere tüm dünyada silahların sustuğu ve barışın hakim olduğu bir yıl olmasını da temenni ediyoruz saygılarımla.